İlkbahar sezonunda çıkan animelerin hepsinin ilk bölümünü izledim ve bu videoda izlemeye değip değmeyeceğini anime başı üç dört cümleyle hızlıca anlattım. Yani sezonu speedrunlamaya çalıştım. Bu videoda sadece ilk bölümden gördüklerim olacak. O zaman ilk ile başlayalım. Soğukkanlı katil Gabimaru artık sonuyla yüzleşmeye hazır ama kendisine yapılan infaz denemelerine karşı direniyor. Sagiri Gabimaru'yu aslında ölmemek istediğine ikna edince suçlarının affedilmesi için gizemli bir adada hayat iksirini aramaya yollayacakmış. Aksiyon tipi animelerin fanıysanız bunu izlemenizi tavsiye ederim çünkü diğer çıkan animelere bakınca aksiyon açısından ortalama seviyesini geçen pek başka bir şey yok. Tabii ki bunu saymıyorum çünkü bu aksiyondan çok komediye yaslanıyor. Herkesin yaptığı benzetmeyi ben de otuzuncu defa yapacağım şimdi. Saitama'yı Hogwarts'a gönderirseniz ne olurdu? Böyle güzel ve basit bir konsepti var. Büyüyle dolu bu dünyada büyüsüz olan Mash, anormal kas gücüyle bir büyücü taklidi yapıyor. Büyük ihtimalle benim sezondaki favorilerimden olacak. Bu animenin de izlenmesini bekliyordum ama bu kadar patlamasını beklemiyordum. İlk bölümü bir buçuk saatlik süresinde hak etmiş. Eğer mangasını okumadıysanız hiç girişmeyin çünkü bu anime bir şey bilmeden girerseniz bence daha çok zevk alacaksınız. Daha fazla yorum yapmayacağım. Haftaya gelecek olan Oshi no Ko'ya özel videoya saklayayım. Garip yaratıklardan kaçarken mahvolmuş bir Japonya'da seyahat eden ikiliyi takip ediyoruz. Bu animede çok fazla şey oluyor. O yüzden kısaca anlatmamın imkanı yok. Ama örnek vermem gerekirse Yakusoku no Neverland ve Summertime Render'ı birleştirirseniz bu anime elde ediyorsunuz. Bunu da bence izleyeceklerinizin arasında bir şekilde sıkıştırın. Erkek arkadaşının terk ettiği Akane beraber oynadıkları M M O oyununda Yamada ile denk geliyor. Sonra offline bir etkinlikte Yamada'yı eski erkek arkadaşını kıskandırmak için kullanıyor ama başarısız oluyor. Yamada'nın oyun hariç hiçbir şey bilmemesini bir hesaba katarsak bu çiftin romantik komedi hikayesi izlenecek kadar ilginç olabilir. Bayağı slice of life olması ve herkesin sevebileceği komedi tarafını Horimiye'ninkine benzettim. Benim sevdiğim isekailer genelde ya inanılmaz çöptür ya da gerçekten güzel olanlardır. Ama katlanamadığım bir tür isekai varsa o da güç fantazisi isekaileri. Karakter ve hikaye namına hiçbir şey yoktur. Sadece ana karakterin güçlü olduğu isekailer. Sadece ilk bölümünü izlediğim için kesinlikle böyle demiyorum ama ilk bölümden bu animede bunun havasını aldım. Umarım böyle bir şey değildir çünkü bu serinin mangasının popüler olduğunu ve iyi şeyler duymuştum. Nakami Ganta uykusuzluk hastalığından dolayı çabuk sinirlenen birisi. Okulunun gözlemevine kaytarmaya gittiğinde Nagare Isaki'ye denk geliyor. İkisi de birbirinin uykusuzluk hastası olduğunu öğrenince geceleri birbirlerine eşlik ederek geçirmeye karar veriyorlar. Yofukashi no Uta'nın daha gerçekçi versiyon olduğunu söyleyebilirim. Iwakura Mitsumu Tokyo'da iyi bir üniversiteye gidip köyünü zengin etmeyi hedefliyor. Kia sınıfın temsilcisi olarak güzel bir başlangıç yapıyor. Ama ondan önce de metroların nasıl çalıştığını öğrenmesi lazım. Shima Sosuke'nin yardımıyla beraber okula yetişiyorlar. Popüler erkek ve beceriksiz kız ana karakterin ve aynı tatlı atmosfere sahip olmasından dolayı bu animeyi de Kimi ni Todoke'ye benzettim. Benim içimde iki kurt var. Biri sataşırsan pişman olacağın, diğeri de asosyal piç. Ana karakteri daha az utanç verici olan Watamote, diğeri de konuşma özürlü olmayan Komi-san gibi. Kütüphanede denk geldikten sonra ikisi de birbirinin ne kadar garip olduğunu düşünüyor. Tatlı ve komik romantik animeleri seviyorsanız bu tam size göre.
Birkaç lise öğrencisi başka bir dünyaya ışınlanıyor. Bu isekai'nin farklı kısmı öğrencilerden birisinin bu dünyaya beş sene önce zaten gelmiş olması. Ana karakter zaten beş sene önce savaşı durdurduğu için çok güçlüyüm diye şov yaptığında pek şaşırmadım. Diğer karakterlerini de sevmiştim ama ilk bölümün sonunda ana karakter yolculuğa tek başına çıkıyor. Yani bunları bir daha görebilecek miyiz bilmiyorum. İlk bölümde tam olarak ne olduğunu açıklamıyorlar ama Your Lie in April'daki gibi eski bir aile üyesinin enstrüman ve müzikle alakalı bir işi çocuğa zorlamasından dolayı ana karakterde oluşan travmayı anlatıyor. Bölümün sonunda beden eğitimi öğretmeni ana karakterimize rehberlik yapacağını söylüyor ve ana karakterin gerçekten ne yapmak istediğini araştırdığı bir hikaye olacak. Onca isekai'nin arasında bazen bir tanesi çıkıp ben tam tersini yapacağım diyor. Fantastik dünyadan Tokyo'ya ışınlanan cesur şövalye her zaman arzuladığı barış dolu hayata sahip olacağını düşünürken görüyoruz ki boynundan kanlar akıyor ve bundan sorumlu olan çılgın katil kız da çocuğun tekrar peşine düşmüş. Yine bir güç fantazisi animesi olmasını bekliyordum ama beni şaşırttığı noktalar oldu, o yüzden bu animeyi de göz önünde bulunduracağım. Ana karakterimiz çılgın babası yüzünden ölünce bu medeniyetin dışlanmışlarını attığı köye yerleşiyor. Buradaki insanlar ölüm, tanrı, din gibi ruhsal konseptlere sahip olmadıkları için o medeniyetin bayağı değişik kuralları var. Ana karakter Urabe Yukito bu değişik dünyaya ayak uydurmaya çalışıyor. Güzel bir aksiyon sahnesiyle tansiyonu arttırmışlardı ama sonra Loli Tanrı gelip herkesin icabına bakınca beklentilerim biraz düştü. Bu animeye üç cümleden fazlasını vermeye gerek bile yok. Yani çöp, kopyala yapıştır isekai. Yani sizi bilmem ama ben izleyeceğim büyük ihtimalle ve aha bir tane daha var. Geçen sezonda Otome Game'e benzer bir anime çıkmıştı ve bununla beraber üçüncü ya da dördüncü oluyor bilmiyorum artık. Genel olarak romantik drama hikayesine isekai'lenme konsepti benzer ama bunda daha çok gizem temasını görüyoruz. İlk bölümde kafama bayağı cevaplamamış sorular sokmayı başardı. Belki sonunda hikayesi sağlam bir Otome Game kuzeni gelmiştir. Tüm araba kazasından sonra isekai'lenme muhabbetine geçelim. Bu anime Tsujo Kogeki yani anne isekai'sine bayağı benziyor. Tek farkı ana karakteri annesi yerine kız kardeşi s**meye çalışıyor. Ana karakter vefat etmiş babaannesinin restoranını alıp içinde yaşayan beş tanrıçayla işletmeye başlıyor. Bu ilk bölümü Gotoubun'a benzettim. Sadece iki seride de beş tane kız olduğundan değil, bu seride de kızlarla klasik One-chan ya da klasik kaba tsundere tipini gördüğümüz için. Aynı şekilde harem yoluna da girecekmiş gibi görünüyor. Dünyadaki tüm canlıları yok etmek üzere gelen uzaylılar dünya üzerindeki canlıları araştırmaya gelince hayvanların ne kadar tatlı olduğunu takılıyorlar ve görevleri ertelendikçe erteleniyor. Bu esprinin aynı şekilde tekrarlanması başta canımı sıkmış olsa da ana karakter Luna'nın tatlılığı ve fikrinin değişmesini görmek bu seriyi biraz daha iyi yaptı. Sanırım sadece bu sezon değil, son birkaç senedir çıkmış izlediğim en garip anime olacak. iki bin on birde anime ve otaku kültürü yasaklanmış ve buna isyan eden birkaç otaku var. Bu isyan takımını da efsanevi otaku kahramanı ve Mahou Shoujo ekibi yönetiyor. Muhtemelen iyi bir anime olmayacak ama İyi olmadığı için aptal eğlenceli olan serilerin arasına katılacak. Böylece listenin sonuna geldik. Ha bir de sequel'lar var, onları da unutmayalım. Animeleri açıklarken başka animelere benzetmenin kısa ve etkili bir yol olduğunu düşündüm ama sanırım dediğim bazı serilerde bilinmeyen eski animeler vardı. Yani umarım çok yabancı kalmamışsınızdır. Sezon sonunda gelen video yine gelecek. O zaman serilerin on iki bölümünü de izlemiş olacağım için daha derin inceleyebilirim. Haftaya Oshi no Ko videosuyla görüşmek üzere.